Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harf bilgisi konusunu öğreneceğiz. Harf nedir diyerek başlayalım. Çocuklar, harf dediğimiz şey bizim yazı yazmak için kullandığımız işaretlerdir. Yazı yazmak için kullandığımız işaretlere harf diyoruz. Mesela okul kelimesini yazmak için şöyle bir işaret yapıyorum. Değil mi? Okul derken bu işaretimiz var. Biz bunu O sesi olarak da öğrendik. İşte bu işaretimiz bir harftir. Mesela kalem yazmaya çalışırken şöyle bir işaretle başlıyorum. Bu da bir harftir. Balon yazmak isterken şu işareti kullanarak başlıyorum. Evet, bu da bir harftir. Gördüğünüz gibi üç tane harfimiz var. Bakın, karışık olarak başka harflerimiz de geliyor. Çocuklar, bunun gibi toplamda yirmi dokuz tane harfimiz var. Ve biz bu harfleri böyle karışık olarak görmek istemiyoruz. Bunları belli bir kurala göre dizelim çocuklar. Evet, biz bunları belli bir kurala göre dizersek eğer artık onlara ne diyoruz biliyor musunuz? Alfabe diyoruz çocuklar. Belli bir kurala göre, belli bir sıraya göre dizilmiş harflerin bütününe artık biz alfabe diyoruz. Evet, bizim alfabemizde toplamda yirmi dokuz tane harf var çocuklar. Bu harfler büyük ve küçük olabiliyor. Önce bir büyük harflerimize bakalım. Beraber söyleyelim neler olduğunu. Evet, hadi bakalım hep beraber büyük harflerimizi söyleyelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, yirmi dokuz tane büyük harfimiz sırasıyla yazılmış çocuklar. Şimdi de küçük harflerimizi görelim. Hep beraber söyleyelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Gördüğünüz gibi alfabemiz A harfiyle başlıyor. Z harfiyle bitiyor. Çocuklar, Aşağıda dört tane kelimemiz var. Bu kelimelerin harf sayılarını bulalım bakalım. yirmi dokuz tane harfimiz vardı. Bu harflerden, yani yazı yazmak için kullandığımız bu işaretlerden her kelimede kaçar tane var? Hadi bakalım sayıyoruz. Okul kelimesini yazmak için kaç harf kullanmışız? bir, iki, üç, dört. Arkadaş kelimesini yazmak için kaç işaret yani harf kullanmışız çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mor kelimesinde bir, iki, üç. Sandalye kelimesinde kaç harf kullanmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane harf kullanılmış. Hmm, en fazla harf sandalye kelimesinde var. En az harf mor kelimesinde var. Evet. Çocuklar, aşağıda bakın üç tane kelimemiz var ama ne oldukları belli değil. Bizden bunu alfabemizdeki harfleri sıralarına dikkat ederek bulup buraya yazıyoruz ve şifreli kelimemizin ne olduğunu çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Altıncı harfimiz neydi? E harfiydi. on beşinci harfimize bakalım. L harfi. on altı M harfi ve birinci harfimiz A ile başlıyordu. A. Evet, elmayı bulduk. İkinci kelimemiz neymiş? Hemen bulmaya çalışalım. on dördüncü harfimiz K. on ikinci harfimiz İ. yirmi dördüncü harfimiz T. Birinci harfimizin ne olduğunu biliyoruz. A. Ve yirminci harfimiz bakalım P harfiymiş. Ve ikinci şifreli kelimemizi de bulduk. Kitap. Kitabı da bulduk. Ve son kelimemiz acaba nedir çocuklar? Hadi bakalım. yirmi dört. T harfi. Biri biliyoruz. A. yirmi yedinci harfimiz. Evet, V harfi. Tav. Acaba ne olabilir bu tav? Hmm, aklıma getiremedim. yirmi üçüncü harfimiz nedir? Ş harfi. Hmm, sanki bir şeyler anlar gibi oldum ama çocuklar bakalım. Evet evet, bulanlar var. Birinci harfimiz A. Tavşa. on yedinci harfimiz de N harfi. Tavşan tabii ki. Tavşan kelimesiymiş çocuklar. Üçüncü kelimemiz. Peki alfabemizde yirmi dokuz harf bulunuyor dedik. Biz bu yirmi dokuz harfin çocuklar sekiz tanesinin sesli ve ünlü harf olduğunu bileceğiz artık. Bundan sonra sekiz tane sesli harfimiz var. Ünlü harfimiz var. Bunun dışındaki geri kalanlar Yani yirmi bir tane harfimiz ise sessiz ya da diğer adıyla ünsüz harftir çocuklar. Şimdi önce bir sesli harflerimiz, yani sekiz tane sesli harfimiz, ünlü harfimiz nelermiş? Bir onu görelim. Evet, sıralı olarak verilmiş harflerimiz yani alfabemiz burada gözüküyor. Biz şimdi bu alfabemizin içinden sesli harflerimizi alıp aşağıya indirelim. Hadi bakalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Evet, bu aşağıya indirdiğimiz harflerimiz çocuklar bizim sesli harflerimiz. Kaç tane var? sekiz tane var. İşte sekiz sesli harfimiz. Neymiş? A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Bunlar sesli harflerimiz. Peki yukarıda kalanlara ne diyeceğiz? Tabii ki ünsüz harfler diyeceğiz çocuklar. yirmi bir tane ünsüz harfimiz var tepede. Şimdi bu ünlü harflerimizi kullanarak bir etkinlik yapalım. Aşağıdaki dört kelimenin ünlü harflerini yazmaya çalışalım. Acaba dolap kelimesinde hangi harfler ünlü? Hmm, başlamadan önce isterseniz bir daha bir tek- tekrar edelim çocuklar. Neydi bizim sesli harflerimiz? A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Şimdi dolap kelimesine gelebilirim. Ünlü harfleri nelerdir bunun? Hmm, bu değildi. Evet, O. O harfi ünlü harfti. Bir de burada A. Evet, O ve A dolap kelimesinin ünlü harfleriydi. İki tane ünlü harf ya da sesli harf var. Peki hediye kelimesine bakalım. Hediye kelimesinde acaba kaç ünlü harf var? Bu değildi. Evet, E var. İ var ve bir tane daha E var. Üç tane sesli harf var. Peki güneş kelimesindeki sesli harfler nedir? Bakayım. Evet, şurada bir Ü gördüm. Bir de burada E var. Güneş kelimesinde iki sesli harf var. Ü ve E. Peki tren kelimesinde kaç sesli harf var? Bakalım hemen. Sadece E var çocuklar, bakın. Sadece E'den oluşuyor. Peki şöyle bakarsak en fazla sesli harf hangi kelimemizde? Evet, E, I ve E üç tane sesli harf olduğu için hediye kelimesi en büyük, en çok harf barındırıyor. Sesli harf barındırıyor. Peki en az sesli harf barındıran hangisi? Tabii ki tren çocuklar. Bir tane sesli harf var. Evet çocuklar, konumuz burada bitiyor. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.